Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda lisans mezunları için merkezi atamada bizler nereye başvurabiliriz veya hangi kadrolar açılmış, bizler ne yönde tercihimizi sunarsak daha iyi olur gibi birçok soru gelmişti. O sorulara yanıt bulmaya gayret göstermiş olacağız. Lütfen sizler de bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmalardan, tüm memur atamasından, süreçlerden, ilanlardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Bundan sonraki süreçte Gençlik ve Spor Bakanlığı, Aile Sosyal Bakanlığı veya diğer farklı bakanlıkların ilanlarını dört gözle beklemiş olacağız arkadaşlar. Evet, merkezi atamada maalesef son yılların en düşük ataması lisans mezunları için ayrılmış durumda. Normalde şuraya dört bin bir yazınca en az bir yüz yirmi yüz otuz civarında bir rakam karşımıza çıkıyordu. Ama maalesef şu an çok fazla bir rakam karşımıza çıkmadığını belirtmek istiyorum. yirmi dört kişilik bir aslında ilan kategorisi mevcuttur. O yirmi dört tanesinden sekizine ancak herhangi bir lisans mezunu başvurabilir. Diğerlerinde Y D S şartı istiyor veya farklı özel koşullar istiyor. Yani birçok kişinin aslında yine başvuramayacağı bir alan olduğunu belirtmek istiyorum. dört bin bir ile beraber altı bin iki yüz yirmi beş ve altı bin beş yüz altı nitelik koşullarını taşıyorsanız, özel koşulları taşıyorsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. altı bin beş yüz altı ile ilgili kısma baktığımız takdirde B sınıfı sürücü belgesi istiyor ve altı bin iki yüz yirmi beş ile beraber M E P onaylı bilgisayar işletmenliği sertifikası istiyor. Eğer bu sertifikanız yoksa bile bilgisayar dersi aldıysanız ve bunu kanıtlayabilecekseniz problem yok. Yine başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki lisans mezunları içerisinde en şanslı olan kişiler kimlerdir? Normalde yine şanslı değiller ama diğer bölümlere nazaran, diğer farklı alımlara nazaran İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden mezun olan kişiler bir tık daha şanslı olduğunu belirtmek istiyorum. Normalde yine onlara da az açılmış zaten ama niye diğerlerine göre aslında sayının daha fazla olduğunu rahatlıkla belirtebiliriz. Örnek verelim mesela. Lisans, lisans sayı kodlarından işletme mezunu olan biri kırk dört otuz bir nitelik koduna sahipse kırk dört otuz bir ile beraber baktığımız takdirde seksen iki kişilik farklı kategorilerde alımlar açılmış. E, bu sayı bir hayli iki yüz yirmiyi, iki yüz otuzu rahatlıkla geçiyordur. Ha, burada atanma şansınız biraz daha yüksek olabiliyor. Bu kişilerin burada aslında diğer alımlara nazaran daha şanslı olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Pekala, bizler ne yönde tercihimizi sunmalıyız? Doğru tercihimiz nasıl olmalıdır? Doğru tercihimize geçmeden önce hangi dalda alımlar mevcuttur onun bilgisini hızlıca vereyim. Daha sonrasında doğru tercih hakkında yine bilgi vermiş olacağım sizlere. Kütüphaneci, psikolog, avukat, şehir plancısı, veri hazırlama, yine şehir plancısı, hemşire, psikolog, mühendis, bilgisayar işletmenliği, avukat, düz memur statüsü, mühendisler veya apron memuru, yine farklı mühendislikler, stajyer bilgisayar yönetimi veya bunların dışında merkezi satın alma uzman yardımcısı, Yine mühendis, memur kadrosu, farklı farklı dallarda alımlar açılmış durumda arkadaşlarım. Genel itibariyle düz memurluklara işte dediğim gibi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezun olan kişiler daha çok şansını değerlendirmiş olacaktır. Umarım daha fazla ilan gelir, daha fazla atama karşımıza çıkar. Yani bu sayı bizi mutlu etmedi. Daha fazla sayının gelmesi umuduyla. Pekala, en doğru tercihimizi nasıl yapabiliriz? Sizler eğer farklı farklı nitelik koşullarını görüyorsanız yan yana, oradan biraz uzaklaşmanızı tavsiye edeceğim sizlerin. Şöyle birden fazla nitelik koşulun olduğu yerde rakipleriniz çok var demektir. Bu rakiplerin çok olduğu yerde değil de aslında daha az olan yerleri tercih etmeniz size avantaj sağlayacaktır. Çünkü daha az kişi orayı tercih ettiği için şansınız epeyce artmış oluyor. Bakın burada mesela kalabalık. Şurası biraz daha azalmış ve bakın şurada mesela özel koşullar var. Şu var. Yani eğer mesela buna başvuru yapabiliyorsanız muhakkak bu gibi yerleri değerlendirmiş olun arkadaşlarım. Daha az nitelik koşulunun olduğu yerde şansınız daha çok artmış olacaktır. Çünkü rakibiniz daha az olacağı için çıkma olasılığı daha yüksek olacaktır. Bunun da bilgisini bu şekilde vermiş olayım. Mesela şurada e, nitelik koşulları çok fazla olduğu için, hani birçok kişi buraya başvurabildiği için e haliyle puan da biraz artmış oluyor. Rakip arttıkça puan yükselir. Rakip azaldıkça puan azalır arkadaşlarım. Tekrar hakkınızda hayırlısı olur inşallah. Bundan önceki videolarımda başvuru nasıl yapılır, ön lisans için başvurular ne yönde, lise için başvurular ne yönde, bunlarla ilgili videoyu çekmiştim. Bu son videomuzda da lisans için bahsetmiş olduk. Lisans gerçekten son yılların en düşük atamasıydı dediğimiz gibi en başta. Umarım bu sayı daha da artar arkadaşlar. Elimizden geleni yapıp ses olmaya gayret göstermiş olacağız. Şu an için kendinize iyi bakın. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmalardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize tekrar iyi bakın. Hoşçakalın.